Leşber Cumhuriyeti'nin leşber kardeşleri, nasılsınız arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Leşberlik günlerinden, zenginleşme günlerinden hepinize merhabalar arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Güzel para biriktirmeye, varlık biriktirmeye devam ediyoruz mu arkadaşlar? Zenginleşme yolunda, zenginleşmeye doğru adımlarımızı atıyoruzdur inşallah. Atın arkadaşlar, zenginleşme yolunda varlıklanma konusunda adım atmazsak geleceğimiz yanar, biter, kül olur arkadaşlar. Sürünürüz, sürünürüz. O yüzden hiç sürünmeye gerek yok. Zenginleşme yolunda yolumuza devam edelim tutarlı bir şekilde. Dün akşam neyden bahsetmiştik? Dün akşamki konumuz iyi borçtu. Özet olarak iyi borç neydi? Bizim cebimize nakit akışı sağlayan, varlık kazandıran, zenginleşme yolunda atacağımız adımları içeren bir konseptti diyelim. Konsept, yeni kelime kattık. Konsepttir arkadaşlar. O yüzden iyi borcu ne kadar sağlıklı bir şekilde kullanırsak varlıklarımızın, varlık gücümüzü arttırırız. Varlık gücümüzü arttırırsak da cebimize olan nakit akışı arttırırız. Nakit akışı da arttırırsak ne olur arkadaşlar? Zenginleşmeye başlarız. O yüzden iyi borç önemli. Bu akşam da ne konuşacağız? İyi borcun kötü tarafını, ay, iyi borcun değil, iyi borcun karşıtı olan kötü borç yapılanmasını konuşacağız arkadaşlar. Yine notlar çıkarttım. O notları açıklayacağım. O notları anlatacağım size. Şimdi başlayalım mı? Şimdi kötü borç. Nedir bu kötü borç? Bizi fakirleştiren borç yapısı nedir? Bunu şimdi güzel bir açıklayalım. Ne not almışım arkadaşlar burada? Kötü borç nedir? Kötü borç bireyin mali durumunu iyileştirmeyen, aksine borç yükünü arttıran ve genellikle yüksek faizli veya değeri hızla düşen harcamalar için alınan borçlardır. Yani ne bu? Cebimizden nakit akışını, cebimizden nakit çıkan, bizim cebimizi fakirleştiren bir borç yapılanmasıdır arkadaşlar. Bu tür borçlar finansal stres yaratabilir ve gelecekte ekonomik zorluklara yol açabilir. Yani manası nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Manası derin mana. Ne diyor? Eğer ki diyor kötü borca tutulursan diyor, kötü borç seni fakirleştirir. Kötü borç seni bir adım ileriye getirmez. Sürekli stres halinde yaşarsın. Rahat olamazsın. Rahat olamazsan da ne olur? Hayatın batar arkadaşım. Hayatın biter. Hayatın zorlaşır. Geçimin zorlaşır. Bozulur, düzenin bozulur. O yüzden kötü borçtan kendimizi uzak tutarız arkadaşlar. Gelelim ne almışım burada not olarak? Kötü borcun özellikleri. İlk özelliğimizi söylüyorum arkadaşlar. Kötü borcun ilk özelliği neymiş? Gelir getirmez. Yani ne diyor? Kötü borçtan elde edilen şey kazanç sağlamaz veya mali durumunuzu iyileştirmez. Kötü borç bizim cebimizden sadece nakit çıkmasına sebep olur arkadaşlar. Bir varlık kazandırmaz. Aksine yaptığımız kötü borçları sınırlarını aşarsak, o kontrolü kaybedersek aksine bizim elimizdeki varlıkları Alır. Varlık satarız, kötü borç ödemeye yöneliriz. O yüzden varlıklarınıza sahip çıkmak istiyorsanız kötü borçtan ne yapacaksınız? Uzak duracaksınız. İkinci kötü borcun ikinci özelliği arkadaşlar, yüksek faiz veya ekstra maliyet içerir. Yani özellikle kredi kartı borçları gibi borçlar yüksek faiz oranlarıyla zaman içinde büyüyebilir. Şimdi ne yaptın? Kredi kartıyla çektin. Dıt diye okuttun. Bunun ödemesi geldi. Asgari ödemeyi de ne yaptın? Ödemedin veya asgari ödemeyi ödedin. Bütün kalan borcun hala duruyor. Buraya ne oluyor arkadaşım benim? Yüksek faiz işlemeye başlıyor. Senin kredi kartıyla bulaştığın borç aynı yerinde kalmıyor. Sabit olarak borcun kalmıyor. Senin borcun yüksek faizle tekrardan bileşik getiri olarak değerlenmeye devam ediyor. Yani senin borcun ne oluyor? Artmaya devam ediyor. O yüzden uzak duracağız. Uzak duracağız arkadaşlar. Üçüncü özelliğimiz de gereksiz veya ani tüketim içindir. Yani borç ihtiyaç yerine istek doğrultusunda yapılmış harcamalar için alınmışsa kötü borç sayılır. Yani sen bir ihtiyacın için kredi çekmiyorsun. Kredi ihtiyacın için değil de kendi bireysel, kişisel isteklerin için, zevklerin için o krediyi çekiyorsan bu kredide bu kredide kötü borç kategorisine giriyor. Yani ne oluyor? Sen zevkin için para harcamış oluyorsun ama o parayı zamanı gelince yüksek bir faizle ödemek zorunda kalıyorsun. Senin cebinden nakit akışı çıkmasına sebep oluyor arkadaşlar. Leşber kardeşlerim. Kötü borcun bir diğer özelliği de arkadaşlar, değer kaybeden ürün veya hizmet için kullanılır. Nedir bu? İnsanımızın çok yaptığı bir şey. Araba, lüks eşyalar veya tatil gibi zamanla değeri düşen harcamalar kötü borç kategorisine girer. Çektin krediyi, araba aldın. Bizim insanımız araba alınca arabayı bir yatırım olarak görüyor. Arkadaşlar araba bir yatırım değildir. Araba sizin cebinizden nakit çıkmasına sebep olur. O yüzden çektiğiniz kredileri ne diyeyim ben size? Ne oldu? Kaldık böyle. Kaldık. Niye kaldık böyle? Yani değer kaybeden ürün veya hizmet için kullanılan borçlar kötü borçlardır. Lüks eşyalar için kredi çekiyorsun, lüks bir elbise alıyorsun kendine, lüks bir saat alıyorsun veya lüks bir telefon alıyorsun. O telefonun aldığın zaman değeri düştü. Aldığın eşyanın değeri aldığın gibi düştü. Aldığın araba, sıfır galeriden bir araba alıyorsun, marşına bastığın zaman o galeriden çıktığın an o araba ikinci el fiyatıdır arkadaşım benim. 1 milyonsa o arabayı artık sen 1 milyonun üstünde satamazsın, 1 milyona da satamazsın. Garajdan çıktığın an, galeriden çıktığın an o arabanın fiyatı 900 bin liradır. Ne oldu? Senin cebinden eksildi. Nakit akışın bozuldu. Cebinden nakit çıkmasına, borcu öderken ayrı bir nakit çıkıyor. Malın parasını ödüyorsun.
Parasını ödediğin malın aldığın an değeri düşüyor. Bu borç yapılanmaları da tatil gibi, eşya, lüks eşya gibi, araba gibi alınan, kullanılan krediler kötü borç yapılanmasına uygun hareketlerdir. Bu hareketlerden kaçının arkadaşlar. Bir diğer özelliği de son özelliği geri ödemesi zor olabilir. Aylık gelirinize kıyasla yüksek borçlanma ödeme güçlüğü yaşamınıza neden olabilir. Bugün sen gelirin 20 bin liraysa sen 40 bin liralık, 50 bin liralık, 60 bin liralık bir borç yükünün altına girersen o borç yükünün altında ne olur? Leşber kardeşim, ezilirsin. Her zaman bütçene uygun. Madem kötü borçlanmaya gireceksin, kafaya koymuşsun, kötü borç yolunda ilerleyeceksin. Bari bütçene göre, gelirine göre bir borçlanma yapısına gir ki ödemede zorluk yaşama. Yüksek borca girersen, maaşından, gelirinden yüksek bir borca girersen kötü borç konusunda yanarsın, tutuşursun, zorlanırsın, hayat kaliten düşer. O yüzden Leşber kardeşim benim, kötü borçtan kendini uzak tut. Gelelim şeyin örneklerine, kötü borç örneklerine. En başta ne var biliyor musunuz arkadaşlar? Ne not almışım? Kredi kartı borçları. Yani ne demek istemişler? Lüks alışveriş, tatil veya gereksiz harcamalar için kullanılan kredi kartı borçları genellikle yüksek faiz içerir. Sen kredi kartından yaptığın her alışverişte taksitini, asgarisini ödemeye çalışırsan ve orada asgarisini ödersin ama orada ana paran hala ana paran eksilir ama onun üstüne binen yüksek faiz senin borcunu büyütür arkadaşım benim. O yüzden alışveriş için, tatil için, tatile gitmek için, eşya için, araba için, telefon için kredi çekilip de o varlıklara yatırım yapılmaz arkadaşlar. Ya yatırım değildir zaten. Onlar kötü borca girer, senin cebinden nakit çıkmasına neden olur. Bir diğer örnekse tüketici kredileri. Anlık istekler için, yani kişinin bireysel zevkleri için alınan krediler. Örneğin son model telefon, pahalı bir ayakkabı, çanta veya ne? Araba. Bunlar da senin cebinden nakit çıkmasına neden olur. Senin varlığını arttırmaz. Cebindeki nakit akışını arttırmaz. Cebinden para çıkmasına neden olur. Bir diğer kötü borç örneği ise otomobil kredisi. Araba zamanla değer kaybettiği için yatırım amaçlı değilse kötü borç sayılabilir. Zaten arabanın yatırımı olmaz. Sen kredi çekiyorsun, araba alıyorsun. Aldığın araba zaten sıfır arabaysa galeriden çıktığın an o arabanın değeri düşüyor. Araba sizin cebinize nakit akışı sağlıyorsa, şimdi nakit akışı sağlıyorsa, yani çektin kredi, arabayı aldın, o arabayı bir ticarette kullanıyorsun. Bir ticari iş için kullanıyorsan, senin cebine nakit akışı sağlıyorsa eyvallah, bu iyi borçtur. Ama sen sırf zevkin için gidip sıfır bir otomobile kredi çekiyorsun, arabaya biniyorsun, senin cebine nakit akışı sağlamıyorsa senin cebinden nakit akışı çıkmasına neden olur. Bu vergisiyle olur, benziniyle olur, yok onun vergisi, yok şunun vergisi dediğin Olduğu zaman ne oldu? Senin cebinden nakit akışı çıkmış oldu. Senin cebinden nakit çıkmış oldu. Senin varlığın eksilmiş oldu. Cebindeki para eksilmiş oldu. Zaten aldığın arabanın değeri sıfır aldığın an, galeriden çıktığın an ne oldu? İkinci el piyasasına girdin. 1 milyonluk arabayı 1 milyon aldıysan o arabayı daha 1 milyona satamazsın. 9 bin lira. Eksi 100 bin lirayla zaten olaya başladın arkadaşım. Bir diğer kötü borç örneği ise yüksek faizli krediler. Geri ödemesi zor, kısa vadeli ve yüksek faiz oranlarına sahip borçlar finansal sağlığınızı bozabilir. Yüksek faizden, yüksek faizli kötü borçlanmalardan kaçının arkadaşlar. Bir diğer örneği ise lüks ve statü harcamaları. Gelirinize uygun olmayan şekilde marka giyim, elektronik eşya veya eğlence harcamaları için alınan borçlardır. Yani kişinin, bireyin kendi istek zevklerine göre harcadığı, çekip de harcadığı kredilerden bahsediyor burada. Nedir bunlar? Kredi çekip tatile gitmek, kredi çekip telefon almak, kredi çekip kendi zevkine göre harcamalar yapmak. Bu harcamalar kötü borç yapılanmasına örnektir. Bizim cebimizden nakit çıkmasına sebep olur arkadaşlar. Bir diğer ana başlığımızda kötü borçtan kaçınmanın yolları. Nedir bunlar? İlk olayımız bütçenizi planlayın. Gelirinize göre harcamalarınızı kontrol edin. Sizin gelirleriniz, sizin giderleriniz gelirlerinizin üstündeyse arkadaşlar, burada oturup bütçenizi oluşturup nereye ne para harcamışım, hangi giderlerim var, hangi gereksiz harcamalarım var, bunları çıkartmanız lazım ki borç yapısını, harcadığınız saçma gereksiz paraları notunuzda görün ve ona göre hareket edin. Bir diğer kaçınmanın yolları faiz oranlarını karşılaştırın. Yüksek faizli borçlardan kaçının. Her zaman ne yapıyorduk? Düşük faizli borçlanma yapısına doğru ilerliyoruz. Kötü borca gideceksen de düşük faizli bir borçla git arkadaşım. Yüksek faizle kötü borca gitme, yanarsın. Diğer bir kaçınma yoluysa basit, temeli neydi bu? Tasarruf alışkanlığını kazanın. Önce birikim yaparak borçlanma ihtiyacınızı azaltın. Önce birikim arkadaşlar. Önce tasarruf yapısını kendimize, tasarruf alışkanlığımızı kendimizde oluşturacağız. Neydi bu? Babil'in en zengin adamındaki Arkat ne diyordu? Her zaman paranın, kazandığın gelirinin onda birini kendine sakla. Bir diğer kaçınma yoluysa ihtiyaç ve isteği ayırt edin. Gerçekten gerekli olan şeyler için borçlanın. Yani bir ürün alacaksan karşına alacaksın o ürüne, o ürüne bakacaksın, diyeceksin bu benim ihtiyacım mı yoksa isteğim mi? Gerçekten bu ürüne ihtiyacım var mı? Yoksa bu ürün benim kişisel zevklerimi tatmin etmek için mi ben bu ürüne yöneliyorum? Bu soruyu kendinizde sorarsanız İhtiyaç mı istek olduğunu anlarsınız. Eğer ihtiyacınızsa alın. İhtiyacınız değilse, istek bir harcamaysa uzak durun arkadaşlar. Ve son borçlardan, kötü borçtan kaçınmanın son yoluysa, yani son maddesi ise borçları zamanında ödeyin. Gecikme faizlerinden ve kaçınarak borcun büyümesini engelleyin. Bunun en önemli örneği de kredi kartı borçlarıdır arkadaşlar. Eğer sen ne dedik? Gecikme faizlerinden eğer sen kredi kartının sadece asgarisini ödüyorsan arkadaşım o para hiç azalmıyor. Sen asgarisini ödedikçe ona yüksek faiz binmeye devam ediyor. Bu tutarlılığı da kendinizde oluşturmaya çalışın arkadaşlar. Ve kısa bir not almışım oraya. Ne demişim? Kötü borçlar bilinçli finans yönetimiyle önlenebilir. Yani finansal okuryazarlık alışkanlığı kendinizde kazanın arkadaşlar. Finansal okuryazarlık alışkanlığınızı geliştirirseniz iyi borç ve kötü borç ayrımını rahat bir şekilde yapabilir. Kötü borçtan o derece kaçınmaya çalışabilirsiniz. Önemli olan borçlanmadan önce gerçekten ihtiyacınız olup olmadığını değerlendirmek ve mümkünse gelir getiren yatırımlara yönelmektir. Kötü borcu yapacaksan zaten bütün şöyle söyleyeyim, bütün kötü borç yapılanmaları şundan kaynaklanıyor. İnsanın ihtiyacı olan varlıklara doğru yöneltmiyor seni kötü borç. Neye yöneltiyor? Kişisel kendi zevklerine odaklanarak kötü borca seni sürüklüyor. Sen kendi kişisel istek ve zevklerini ne kadar çok frenleyebilirsen kötü borç yapılanmasından da o kadar kaçınırsınız. Evet arkadaşlar, iyi borç ve kötü borç. Zenginleşmek istiyorsanız, cebinize nakit akışı sağlamak istiyorsanız, varlıklarınızı arttırmak istiyorsanız iyi borç tarafına yöneleceksiniz. Ama yok ben eğlenceye, lükse, şatafata, gereksiz harcamalara yönleneceğim diyorsanız da kötü borca yöneleceksiniz. Kötü borca yönelirsen arkadaşım benim, onun da şeyini çekeceksin. Neyini çekeceksin? Cazibesini çekeceksin. İlk başta iyi gelir. Çektiğin kredilerle kafayı dağıtmak, tatile gitmek, kendini tatmin eden eşyalar almak iyi gelir. Ama ödemeye geldikten sonra sıkar. O yüzden kendinizi yormayın arkadaşlar. Her zaman iyi borç edinmeye çalışın. Evet arkadaşlar, bu akşam da anlatacaklarım bu kadar. 2 günde iyi borç ve kötü borç yapılanmasını anlattım. Her zaman önceliğiniz iyi borç olsun. Leşber bir öğrenci, leşber bir insan her zaman iyi borç tarafından kendini iteklemeye çalışır. Kötü borç tarafından kaçmaya çalışır. Her zaman iyi borca yönelin. Sizi seviyorum. Tüm leşberlere selam olsun. Kendinize iyi bakın. Yarın akşam yeni bir konuyla görüşmek üzere diyorum. Hepinize hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Canım leşberlerim.